Herkese merhaba. 345 yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Gerçel sayılar iki başlığında bulunan OSYM tadında bir soruları çözeceğiz bu videomuzda. Haydi başlayalım. Birinci soru. Hamza bir pastanın önce 1/3'ünü kesip çıkarıyor. Daha sonra bu parçayı 3 eşit parçaya bölüp 2 parçasını yiyor. Buna göre Hamza tüm pastanın kaçta kaçını yemiştir? Arkadaşlar burada bir pastanın 3'te 1'ini kesip çıkartmış. Biz bir pastaya 1 dersek burası 1/3 olacaktır. Şu pasta dilimi tüm pastanın 3'te 1'idir. Daha sonra ne yapmış? Bu bir parçayı 3 eşit parçaya bölmüş. Yani 1/3'ü tekrar 3'e bölmüş. Peki 1/3'ü tekrar 3'e bölersek ne olur? Yukarıdakini aynen yazıyorduk. Aşağıdakini ters çevirip çarpıyorduk. 1/9 oldu. Yani şuradaki küçük pasta dilimleri tüm pastanın 9'da 1'i oldu. Ne yapmış bölüp? 2 parçasını yemiş. Yani 2 tane dilim yemiş. O zaman yediği pasta dilimlerinin toplamı ne olacaktır? 1/9 artı 1/9. Toplarsak eğer 2/9 olacaktır. Yani yediği pasta tüm pastanın 9'da 2'sidir diyebiliriz arkadaşlar. İkinci sorudayız. Hasan ardışık iki çizgi arası eşit ağırlık ifade eden baskülde birinci şekildeki gibi tartıldıktan 3 ay sonra ikinci şekildeki gibi tartılıyor. Hasan bu 3 ayda kaç kilo vermiştir? Şimdi arkadaşlar birinci şekle bakarsak eğer 82 ile 84 arası yani 2 kilo arasını kaç eşit parçaya bölmüş? 1, 2, 3, 4, 5 eşit parçaya bölmüş. 5 eşit parçaya böldüyse biz 2'yi 5'e bölersek eğer bir parçanın aralığını bulmuş oluruz. Yani şu parçanın aralığını bulmuş olduk 2 bölü 5. Peki burası 2 bölü 5 ama 1, 2, 3, 4. de. Yani ben bunu 4 ile çarpıp 82'nin üzerine ekleyeceğim. Hasan'ın ağırlığı 82 artı 2 bölü 5 çarpı 4. Düzenlersek eğer 82 artı 8 bölü 5. İkincisine bakalım. İkinci şekle yani 3 ay sonra ne olmuş ağırlığı? Gene arkadaşlar 74 ile 76 arasını yani 2 kiloyu gene 5 eşit parçaya bölmüş. Her parçanın arası gene 2 bölü 5 olacaktır. Kaçıncı dilimi almış? 1, ikinci dilimi almış. Yani 3 ay sonra Hasan'ın ağırlığı 74 artı 2 bölü 5'e 2 bölü 5 çarpı 2. Yani 2 tane 2 bölü 5 eklemiş üzerine. O da 74 artı 4 bölü 5 yapacaktır. Peki Hasan bu 3 ayda kaç kilo vermiştir? Hasan'ın ilk 3 ay önceki ağırlığı buyken 3 ay sonraki ağırlığı bu olduğuna göre bizden aradaki farkı istiyor. 82 artı 8 bölü 5'ten 74 artı 4 bölü 5'i çıkartmamız gerekiyor. Bunu çıkartırsak eğer şu şekilde 82'den 74 çıkarsa eğer 8 kalacaktır. 8 bölü 5'ten 4 bölü 5 çıkarsa 4 bölü 5 kalacaktır. Payda eşitlersek eğer 5 kere 8 40, 44 bölü 5. Bunu da ondalıklı olarak göstermek için 2 ile genişletmeliyim. 2 ile genişletirsem eğer 88 bölü 10'dur aradaki fark. Yani o da 8 tam 10'da 8 olacaktır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. Aşağıdaki her biri kendi içinde eşit miktar gösteren seviye çizgilerine ayrılmış sürahilerde bir miktar su bulunmaktadır. Şekildeki durumda A ve B sürahilerinde eşit miktarda su vardır. A sürahisinin kapasitesi. Şimdi A sürahisinin kapasitesi 1200 mililitre olduğuna göre diyor. B sürahisinin kapasitesi kaç mililitredir? Önce A sürahisini bakalım kaç parçaya ayırmış. 1, şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 parçaya ayırmış. Biz her bir parçaya x desek 16x 1200 mililitre yapar. Buradan x'i bulabiliriz arkadaşlar. Her iki tarafı 16'ya bölelim. Şöyle. Şu 16'lar gitti. 4 ile sadeleştirirsek eğer 300 bölü 4 olacaktır. 300 ile de 4'ü sadeleştirirsek her bir parça 75 mililitre yapacaktır. Peki A sürahisinin içerisinde kaç x var bakalım. 1, 2, 3. Yani A sürahisinin içerisinde 3x su var. 3 çarpı 75 mililitre. O da 225 mililitre yapar. Şunun içerisinde 225 mililitre su varmış. Soruda diyordu ki A ve B sürahilerinde eşit miktarda su vardır diyor. O zaman burada da 225 mililitre su olacak. Peki burayı kaç parçaya ayırmış ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 parçaya ayırmış. Ben her bir parçaya Y desem ne kadarı dolu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mililitre, 9 Y'si dolu. B sürahisinin içerisinde bulunan su miktarı ile A sürahisinin içerisinde bulunan su miktarı eşit olduğuna göre 9Y 225 olmalı. Buradan her iki tarafı 9'a bölersek arkadaşlar. Buradan da Y'miz 225 bölü 9'dan ne çıkacaktır? 3 ile sadeleştirirsek 75 bölü 3. Bir daha 3'e bölersek ne çıkar? 25 mililitre çıkar. Yani biz Y'yi bulduk. Peki B sürahisinin kapasitesi kaç Y'ydi? 4, 8, 12 Y'ydi. O zaman 12 çarpı 25 olacaktır. 12 çarpı 25 de ne yapacaktır arkadaşlar? 300 mililitre yapacaktır. B sürahisinin kapasitesini bulmuş olduk. Dördüncü sorudayız.
Boyalı bölgenin alanının tüm şeklin alanına oranı olmak üzere aşağıda eş karelere ayrılmış A şeklini ifade ettiği değer ile eş karelere ayrılmış B şeklinin ifade ettiği değerin toplama işlemi gösterilmiştir. Yani burada boyalı bölgenin tüm alana oranı A'yı veriyormuş. Aynı şekilde burada boyalı bölgenin tüm şeklin alanına oranı B'yi veriyormuş. Toplama değerinin 1 bölü 2'den büyük olması için B şeklinde en az kaç tane daha kare boyanmalıdır? Şimdi B şeklindeki boyalı kare sayısını arttırmam gerekiyor. İkisinin toplamının 1 bölü 2'den büyük olmasını istiyoruz. A şekline dokunmayacağız. Şimdi A şeklimiz ne burada? Bir parçası boyalı. Kaç tanenin bir parçası boyalı arkadaşlar? 6 taneden bir parça boyalı. Şimdi B şeklinin ne olması gerektiğini bulmalıyım. Ben B şekline B desem bu ikisinin toplamının 1 bölü 2'den büyük olmasını istiyor. Peki 1 bölü 2 olması için acaba B şeklinin kaç tane karesi boyalı olmalı? Onu bulalım ilk önce isterseniz. 1 bölü 2'den 1 bölü 6'yı çıkarıyorum. Burayı 3 ile burayı 1 ile genişletirsem 3 bölü 6 eksi 1 bölü 6'dan 2 bölü 6. Yani 1 bölü 3'ü boyanmalı. Eğer ki ben B şeklinin 3'te 1'ini boyayabilirsem ikisinin toplamı 1 bölü 2 olacaktır. Şimdi B şeklinde toplam kaç tane kare var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 çarpı 3 24 tane kare var. Peki ben 24 tane karenin kaç tanesini boyarsam 1 bölü 3 olur? 8 tanesini boyamalıyım. O zaman B şeklinin 8 tanesini boyayacağım. Bir tane zaten burada boyalı vardı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesini boyarsam eğer B şekli ne olacaktır arkadaşlar? 1 bölü 3 olacaktır. Ama ben dikkat ederseniz 1 bölü 2 olması için yaptım. 1 bölü 2'den büyük olması için o zaman benim bir tane daha boyamam gerekiyor. Bir tane daha boyarsam eğer ikisinin toplamı 1 bölü 2'den büyük olacaktır. Şuradaki şu kelimeye dikkat edin arkadaşlar. En az kaç tane daha diyor. Yani bir tane boyalıydı ya zaten burada. Biz kaç tane daha boyamış olduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane daha boyamış olduk. 8 tane daha boyarsak iki şeklin toplamı 1 bölü 2'den büyük olacaktır. 5. sorudayız. Aşağıdaki A şekli eş 4 parçaya, B şekli eş 12 parçaya ayrılmış. Her iki şekilde de boyalı alanların tüm şeklin alanına oranı alınıp elde edilen değerler toplanıyor. Bulunan değerin 1 olması için A şekli sabit tutulup, burası sabit tutulacakmış. B şeklinde kaç parça daha boyanmalıdır? Şimdi A şekli zaten 1 bölü 4 arkadaşlar. 4'te 1'ini boyamış. Biz B şekline gene B diyelim. İkisinin toplamının ne olmasını istiyoruz? 1 olmasını istiyoruz.
1 bölü 4'ü karşıya gönderdik. B'miz buradan 1 eksi 1 bölü 4 çıktı. Burada da payda eşitlersek 4 kere 1 4, 1 çıkarttık 3 bölü 4 oldu. Yani B şeklinin 4'te 3'ünü boyamam gerekiyor. Peki B şekline bakalım kaç parça var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 parça var. Peki 12 parça varsa bakın 4'ün 3 katı 12 ise 3'ün 3 katı 9. Yani 3 bölü 4 9 bölü 12'ye eşittir. O zaman ben B şeklindeki 12 dilimden 9 tanesini boyamalıyım. Bir tanesi zaten boyalıydı. O zaman 8 tane daha boyarsam eğer toplamları 1 olacaktır. 6. sorudayız. Aşağıda eşit kollu terazinin bir kefesinde A ağırlığından bir tane, diğer kefesinde eşit ağırlıkta olan B ağırlığından 2 tane vardır. A ağırlığı 3 tam 1 bölü 3 kilogram, B ağırlığı 4 bölü 3 kilogram olmak üzere. Şekildeki durumdayken terazinin ikinci kefesine aşağıdaki ağırlıklardan hangisi eklenirse terazi dengede olur. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu 3 tam 1 bölü 3'ü düzenleyelim. 3 tam 1 bölü 3. Bunu bileşik kesre çevirelim. 3 kere 3 9, 1 eklersem 10 bölü 3 yapacaktır. Şimdi B'nin bir tanesi 4 bölü 3 geliyor. Yani şurası 10 bölü 3 kilogram. 2 tane B olduğu için 4 bölü 3'ü 2 ile çarparsak eğer burası 8 bölü 3 yapıyor. Şimdi ben bu terazinin dengeye gelebilmesi için ikinci kefeye bir şeyler koymalıyım. 10 bölü 3 eşit olmalı. 8 bölü 3'ün üzerine ne ekleyelim? X ekleyelim. 8 bölü 3'ü buraya eksi 8 bölü 3 diye attım. Bakalım x ne çıkacak? 10'dan 8 çıktı. 2 bölü 3. Ben ikinci kefeye 2 bölü 3 kilogram ağırlığında bir ağırlık koymalıyım. Bakalım şıklara. B ağırlığı kadar ağırlık koysam, yani 4 bölü 3 kilogram koysam olmaz. 2 bölü 3 koymalıydım. B ağırlığının 3'te 1'i kadar koymalıyım. Hayır, yarısı kadar koymalıyım. Çünkü B ağırlığı neydi? 4 bölü 3'tü. Yarısı kadar koymalıyız. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar. 7. sorudayız. Sıfırdan farklı A pozitif gerçel sayısının değeri sayılarından hangisiyle çarpıldığında artar? Bir kesrin değerinin artmasını istiyorum. Önce şu sayıları bir düzenleyelim. Parantezin içine düzenleyelim arkadaşlar. 2 kere 1 2, bir daha 3 bölü 2. 2 bölü 3 ile 3 bölü 2'yi çarpacağım. 2'ler sadeleşecek. 3'ler sadeleşecek. 1 kalacak burada. Burayı düzenleyelim. Parantezin içini düzenlersek 2 kere 1 2, 1 eklersek 3 bölü 2. Çarparsak eğer 3 kere 3 9, 2 kere 2 4. Şimdi arkadaşlar bir kesri siz bileşik kesirle, payı paydasından büyük olan bir bileşik kesirle çarparsanız değeri artar. Ama basit kesirle çarparsanız değeri azalır. Eğer siz bir kesri 1 ile çarparsanız değeri aynı kalır. Örnek vereyim. Mesela 12 sayısını düşünelim. Biz 12 sayısını 2 bölü 3 ile çarpsak 12 çarpı 2 24. 24'ü 3'e böldük 8. Bakın değeri azaldı. Bunda değeri azalacaktır. Peki 12 sayısını 1 ile çarpsak ne olur? Gene 12 olur. Yani aynı kalır. Değeri değişmez. Peki biz 12'yi 9 bölü 4 ile çarpsak ne olur? Yani payı paydasından büyük bir bileşik kesirle çarpsak ne olur? 12 ile 4 sadeleşti 3. 3 ile 9'u çarparsak 27 oldu. Bakın değeri arttı. O zaman biz z ile çarparsak bu kesirin değeri artacaktır. Yani cevabımız yalnız B'dir. 8. sorudayız. Aşağıdaki sayı doğrusunda her iki tam sayısı arası eşit parçaya ayrılmıştır. Buna göre x artı y bölü z ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar eksi 2 ile eksi 1 arasını burada iki eşit parçaya ayırmış. Burası iki eşit parçaya ayrılmışsa eğer bir birimi 2'ye bölmüş. 1 bölü 2. 1'i 2'ye bölmüş. Yani her bir parça arası 1 bölü 2 birimdir. Şurası da 1 bölü 2 olacak. Şurası da uzunluk olarak 1 bölü 2 olacak. Peki biz z'nin değerini bulmak için ne yapacağız? Eksi 1'e 1 bölü 2 ekleyeceğiz. Eksi 1'e 1 bölü 2 ekleyelim. Z'yi bulalım buradan. Payda işlersek 2 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 2, 1 ekledim. Eksi 1 bölü 2 oldu. Peki y'nin değerini bulmak için ne yapacağız? Y'nin değerini bulmak için de 0'a 1 bölü 2 ekleyeceğiz. 0'a 1 bölü 2 eklersek 1 bölü 2 olacaktır gene. X'in değerini bulmak için de 1'e 1 bölü 2 ekleyeceğiz arkadaşlar. 1'e 1 bölü 2 ekliyorum. Payda eşitlersem 2 kere 1 2, 1 daha 3 bölü 2. İşte bunları alacağım. Şurada yerine yazacağım. X ile y'yi topla diyor. Yani 3 bölü 2 ile y'yi yani 1 bölü 2'yi topla diyor. Topladık. Sonra da z'ye böl diyor. Z'miz neydi? Eksi 1 bölü 2 idi. Bunu da eksi 1 bölü 2'ye bölüyorum. Yukarısı 4 bölü 2'den 2'dir. Aşağısı eksi 1 bölü 2. Bölme işleminde ne yapıyorduk? Yukarıdakini aynen yazıp aşağıdakini ters çevirip çarpıyorduk. 2 ile eksi 2'yi çarparsak cevabımız eksi 4 olacaktır arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın.